İşimiz zor. Çatlakları gidermek için çıktık bu yola. Tıkanmış enjektörlere, yağ kalıntılarına, öten balatalara, delik radyatörlere karşı buradayız. Bugün burada ya tası tarağı toplayacağız ya da hep birlikte kazanacağız. Benimle misiniz?
Seninleyiz usta. Bizi kimse durduramaz usta.
İşte bu.
Hazırız usta. Başaracağız.
Süper! Yavrum Caldini dolabı aç, işimize bakalım.
Araç bakımı için her çeşit ürün Caldini'de. Türkiye'nin performans yıldızı Caldini ustaların yanında.